Merhaba dostlar. Bu videoda Crosswind ürünlerini inceleyeceğiz. Evet, Crosswind'den bir koli ürün geldi. Bakalım bu kolinin içinde neler var, inceleyelim, görelim. Hepsinin tanıtımını yapalım. Evet, ürünlerimiz bunlar. Şimdi tek tek görelim hepsi neymiş ne değilmiş. Uhu. İlk inceleyeceğimiz ürün bu çanta. Bakalım bu çantanın içinde neler varmış. Evet, o çantanın içinden böyle bir bag çıkıyor. Yani bu çanta böyle oluyor. Siz sipariş verdiğinizde şöyle bir şey gelecek size. Açtığınızda şöyle bir şey göreceksiniz. Compress bag dediğimiz şey nedir? Sosis bag'in daha güncel hali diyebiliriz. Evet, o çantanın içine de paraşütü koyunca böyle bir çanta oluyor. Çantamız gördüğünüz gibi gayet şık. Çeşitli renkleri var. Renklere birazdan geleceğim. Şimdi çantanın özellikleriyle başlayalım. Şimdi compress bag nedir? Öncelikle onu anlatalım. Bu çanta paraşütünüzü akordeon şeklinde katlayıp küçültüp kolayca taşımanızı sağlayan bir çanta. İki işe yarıyor. Bir, yer küçültüyor, kolay taşıma sağlıyor. İkincisi koruma sağlıyor doğal olarak. Yani paraşütünüzü bir yerden bir yere taşırken hasar vermeden taşıyabiliyorsunuz. Gayet kullanışlı bir çanta. Ben de kullanıyorum. Hatta benim tandem kanat için kullanıyorum. Yaklaşık 3-4 aydır kullanıyorum. Şimdiye kadar bir sorun görmedim ve çok işimi görüyor. Yani benim evde öyle paraşütü gül şeklinde saklayacak yerim yok. Bu şekilde katlıyorum, koyuyorum. Gayet güzel. Arabanın içine atıyorum. Gayet güzel. Gayet hoş bir çanta. Hem kolay paketleme hem de yerden tasarruf. Yani küçültüyoruz ve kanadımızı koruyoruz. Compress bag bu işe yarıyor. Sağ sağ katlayıp içine koyma videosunu ayrıca göstereceğim. Şimdi özellikleriyle başlayalım. Kanadımızı sağ sağ katlayıp içine koyduktan sonra öncelikle şöyle iç özelliklerinden başlayalım. İç tarafı fermuarlı değil. İç tarafı klipsli. Yani klipslerle getiriyoruz, takıyoruz. Ve böylelikle fermuarla uğraşmıyoruz. Böyle boydan boya böyle hani dışı fermuarlı, çanta fermuarla kapanıyor ama paraşütü kapattığımız yer fermuarlı değil. Sadece klipslerle kapatıyoruz. Yani 4-5 tane klipsi kapattığımız zaman kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane falan klips var. Bunları kapattığımız zaman işimiz bitiyor. Sağ sağ katladığımız yer burası. Burada bir tane büzgü var. Bu büzgüyü büzerek şu ağız tarafını kapatmış oluyoruz. Gayet kullanışlı. İç tarafında bir tane kolon çantamız var. Yani kolonlarımız artık böyle sağda solda gezmiyor. Kolon çantamız burada. Kolonları koyduktan sonra Ve sağ sağ katladıktan sonra, tekrar söylüyorum, sağ sağ katlama videosunu sonra göstereceğim. Çantamızı katlıyoruz. Katlıyoruz. Şurayı büzmüştük. Sonra fermuarını çekiyoruz. Şu taraftan şöyle fermuarını çekiyoruz ve kapatıyoruz. Gayet kolay, gayet güzel. Fermuarı güzel. Ben bayağı denedim. Yani 3-4 aydır herhangi bir sorun çıkartmadı. Çünkü bu tarz şeylerde genelde ilk problem fermuardan çıkıyor. Yani fermuarı genelde arıza veriyor. Bu tarz fermuarlı bütün ürünlerin. Yani örneğin bir bizim montumuz bile bazen fermuarı bozulur değil mi? Fermuar hep sıkıntıdır yani. Ama şimdiye kadar bir sorun çıkmadı. Dış tarafında bir tane tutma kolumuz var. Yani çantayı böyle katladık, bu hale getirdik. Artık bunu böyle arabaya koyacağız ya da işte dış çantanın içine koyacağız ya da bir yerden bir yere götüreceğiz. Tutma kolumuz var. Tutuyoruz ve buradan götürüyoruz bu şekilde. Burada iki tane hava tüneli var. Bu hava tünelleri hem çantayı kapatıp bastırdığımızda içerideki havanın dışarı çıkmasını sağlıyor. Hem de diyelim ki nemli bir havada uçtuk. Yani uçarken yağmur çiseleyebilir, karlı bir alana inebiliriz, karlı bir alandan kalkıyor olabiliriz gibi durumlarda kanat nemlendi. Diyelim ki öyle bir durum oldu. Çantanın içinde nem birikmesin diye, yani çantanın içinde o kanat nemli nemli kalmasın, hava alsın diye burada iki tane hava deliğimiz var. Bu filenin burada. Materyal ripstop kumaş. Şimdi bu ripstop kumaş da önemli. Neden? Çünkü piyasada belli başlı kumaşlardan bir tanesi ripstop. Yani Dyneema var, ripstop var. Bunlar işte yırtılmaya karşı dayanıklı ve hafif. Ripstop bilinen kumaşlardan. Bu herhangi bir tekstil kumaşı değil. Yani işte gittik rastgele bir tane tekstil atölyesine, oradan bir tane kumaşı işte bir tane tekstil atölyesinde diktirdik gibi bir şey değil. Ripstop kumaş kullanıldı. Kumaşlar gayet güzel. Ben çok beğendim çantayı. Farklı renk seçenekleri var. Renk seçeneklerine de bakalım. Şöyle dursun şurada. Yani pembe var. Ben pembeye bayıldım. Pembe çok güzel. Kırmızılar var. Morlar var. Mor da çok güzel. Ben mora da bayıldım. Yani eğer böyle ön yargılarınız yoksa morlar, pembeler falan süper renkler. Fosforlu yeşilimiz var. Turuncu var. Turuncu, mavi. Yani bunları kanatla ve harnesle uyumlu şekilde takım yapabilirsiniz. Kumaşları. Mesela sarı var.
Sarı rengimiz. Fosforlu yeşiller, sarılar, karışık renkler, sarı mavi karışık, sarı siyah karışık. Mesela böyle karışık renkler var. Gayet hoş, güzel. Yani renk seçenekleri mevcut. Renk seçenekleri için Instagram'dan iletişime geçerseniz hangi rengin olup olmadığını Instagram'dan direkt öğrenebilirsiniz. Şimdi buradaki renkler stokta var mı yok mu bilmiyorum. Stokta hangi renkler var onları da bilmiyorum tam olarak. Ama böyle renk seçenekleri mevcut. Bayağı rengimiz var. Instagram'dan iletişime geçerseniz renk seçeneklerini de öğrenebilirsiniz. Böyle küçük bir çanta haline geliyor. Mesela kanadı katladık, işte çıkarttık. Sonra bu hale geliyor. Kanadı çıkarttıktan sonra bu halden sonra da bu hale gelmiş oluyor. Bence gayet kullanışlı. Ya ben eskiden şey kullanıyordum. Normal sosis çanta kullanıyordum. Normal sosis çantayla beraber şunları şöyle bir kenara kaldıralım. Muhabbetimize devam ederken. Ben normal sosis çanta kullanırken şöyle bir şey oluyordu. İşte sosis çantayı katlıyordum. Sosis çantayı işte bir arada tutmak için bir tane o kanat kuşağı ya da kanat kemeri mi ne deniyorsa işte ondan tutturuyordum. O da öyle durmasın, hani başına bir iş gelmesin diye iç torbaya koyuyordum falan. Ya bunların hiçbirine gerek kalmadı işte. Kendisi zaten derli toplu duruyor. Herhangi bir ekstra kuşağa falan ihtiyacımız yok. Hani dertlerden bizi birazcık kurtarmış oldu. Güzel bir ürün, tavsiye ediyorum. Şimdi sırada diğer ürünlerimiz var.